Merhaba sevgili gençler. Süleyman Değirmenci ben. Trabzon Akçaabat Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü. Okulumuz turizm alanında hizmet veren bir meslek okuludur. Meslek öğretirken aynı zamanda üniversiteye öğrenci hazırlamaktayız. Okulumuz LGS sınavı ve devamında mülakatla öğrenci almaktadır. Okul kontenjanımız yiyecek içecek hizmeti alanında 60, konaklama seyahat hizmeti alanında ise 30'dur. Okulumuz özel proje uygulayan protokol okulu olduğundan dolayı 9. sınıfta 20 saat İngilizce olmak üzere ağırlıklı dil eğitimi vermektedir. 10. sınıftan itibaren ise İngilizcenin yanında Rusça, Arapça olmak üzere okul bitimine kadar 3 ayrı dilde temel anlama ve konuşma düzeyinde dil yeterliliği kazandırılmaktadır. Diğer taraftan öğrencilerimiz okulumuzdan mezun olduklarında diplomalarının yanında iş yeri açma belgesi ve Avrupa Birliği ülkelerinde işe girme ve eğitim almalarında kolaylık sağlayacak Europass belgesi dediğimiz 5 ayrı dosyayı içeren ki bunlar dil yeterliliği, hareketlilik, diploma eki, sertifika eki, Avrupa hareketliliğini kapsamaktadır. Sizleri okulumuza bekliyoruz.
Günümüzde turizm, yiyecek içecek sektörü hızla büyümekte. Bununla birlikte bilgi ve teknolojiyle eğitim öğretim kalitesi küresel rekabet anlamında önemli bir parametre haline gelmektedir. Bu açıdan bakıldığında ülkemizde de giderek gelişen sektörde Karadeniz bölgesinin ve Trabzon'un da değeri giderek artmaktadır. Akçaabat Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ülkemizin rekabette öne geçmesini sağlamak amacıyla 2020-2021 eğitim öğretim yılından itibaren nitelikli meslek elemanı yetiştirmek için özel program uygulayan proje okulları kapsamında hizmet verecek liseler arasında seçilmiştir. 1996-1997 eğitim öğretim yılında Turizm ve Otelcilik Lisesi olarak hizmete açılan okulun misyonu turizm sektörüne ana eleman yetiştirmek ve uygulama otelimizde hizmet alanlara eğitimli insan gücüyle modern ve rahat bir ortamda konaklama hizmeti sunmak, hizmet edenlerin memnuniyetini sağlayarak müşteri beklentilerine cevap vermektir. Vizyonu ise dünya standartlarda modern bir eğitim kurumu durumuna gelmektir. Bu öngörü ışığında hedef, öğrencileri mesleğinde dünya standartlarında bilgi ve beceriye sahip, sektördeki gelişmelere açık, kendisi ve yaşadığı toplum için geliştiren, insan ilişkileri ve iletişimde başarılı, 21. yüzyılda gelişen ihtiyaçlara cevap verebilecek, mesleğini seven kişilikli bireyler yetiştirmektir.
Bu kapsamda yiyecek içecek hizmetleri ve konaklama seyahat hizmetleri olmak üzere iki alan bulunan okulumuzda öğrencilere yiyecek içecek hizmetleri alanında aşçılık, servis, konaklama, seyahat hizmetleri alanında ise ön büro ve kat hizmetleri dalında bilgi ve beceri kazandırılmak üzere proje okulu kapsamında merkezi sınav ve mülakat ile 90 öğrenci kaydı yapılmaktadır. Lisemiz alanında bilgili ve uzman olmak üzere 5 idareci, 40 öğretmen, 18 usta öğretici ile toplam 52 kişilik seçkin bir kadroya sahiptir. Okulumuzda maksimum 25 kişilik öğrencilerden oluşan sınıflarımız, günümüzün en son teknolojileriyle donatılmış ve güncel interaktif eğitim araçlarıyla buluşturulmuştur. Okulumuzda 21 derslik, eğitim, öğretim ve uygulama faaliyetlerini yürütmek üzere toplam 17.500 metrekare arazi üzerinde 5.000 metrekare kapalı alan kurulu uygulama oteli ve öğretim binası, 12.500 metrekarelik bahçe alanı mevcuttur. 21 derslik, 1 kütüphane, 3 adet seminer salonu, 250 kişilik bir konferans salonu, 5 mutfak, 1 servis, 1 ön büro ve 1 kat hizmetleri atölyesi vardır. Turizm ve yiyecek içecek sektörüne dair eğitimlerin teorik ve uygulamalı olarak bir arada sunulduğu okulumuzda bilgilerin tecrübeye dönüştürüldüğü ve aktif olarak turizme hizmet sunulan 55 odası ile 151 yataklı 150 kişilik restoran mutfak, kapalı ve açık bahçe alanları olmak üzere Turizm Bakanlığı standartlarında tam donanımlı bir konaklama oteli bünyesinde yer almaktadır. Okulumuzda 9. sınıfı yabancı dil hazırlık olarak tamamlayan öğrencilerin sonraki yıllarında deneyim sağladığı uygulama alanlarımızda sektörde görülen sürekli değişim ve yenilikleri ülkemizdeki sisteme entegre edebilmek, mevcut bölümlerimizden beklenen özellikle dış talepleri yerine getirebilmek ve gelişmekte olan ülkemize hızla artan mesleki elemanın eksikliklerinin karşılanabilmesi amacıyla temelde anlama ve konuşma becerisine sahip olabilecekleri şekilde Arapça, Rusça ve İngilizce olmak üzere 3 farklı dilde eğitimler yürütülmektedir. 9. sınıflarımız Milli Eğitim Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında imzalanan Mesleki Eğitim Geliştirme İşbirliği Anlaşması kapsamında protokol okulu olup 10 ve 11. sınıf teorik eğitimlerini başarıyla tamamlayan öğrenciler yaz sezonunda 6 ay süreyle işletmelerde mesleki eğitim kapsamında protokol ortağımız olan oteller ile Trabzon ve çevresindeki otel ve diğer hizmet sektöründe faaliyet gösteren işletmelerde deneyim kazanmaktadır. 9. sınıflarımız sigortalı olma şansına sahip öğrencilerimiz beceri eğitimi gördükleri yerlerden asgari ücretin net tutarının %60 oranında ücret alacağı gibi teorik eğitimleri dönemi boyunca Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında imzalanan Mesleki İşbirliği Protokolü kapsamına alınmıştır. Bu kapsamda okul ile protokol imzalayan otellerde beceri eğitim yapacak öğrencilere okuldaki teorik eğitimleri süresince otellerce 6 ay burs imkanından yararlanabilmektedirler.
Yüksekokul ve üniversitelere alanı ile ilgili bir program okumaları durumunda burs olanağı devam etmektedir. Öğrencilerimiz mezuniyet sonrası diploma, işyeri açma belgesi ve Avrupa Birliği ülkelerine geçerli Europass sertifikasına sahip olmaktadırlar. Mezuniyet sonrası istihdam garantili öğrencilerimiz için sektörel bazdaki bu imkanların yanı sıra doğru bilgiye ulaşma arzusundan yola çıkarak çalışmalarını daha iyi yapabilmeleri ve kendilerini yenileyebilmeleri için okulumuzda kütüphane ile sağlıklı ve güçlü bireylerin yetişmesine olanak sağlayan spor alanlarımız da bünyemizde yer almaktadır. Akçaabat Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak toplumların değişen ihtiyaçlarını yerine getirebilmek, bizleri öğrencilerimiz için mevcut durumumuzu analiz etmeye, ihtiyaçlarımızı, önceliklerimizi belirlemeye ve çözüm önerileri aramaya yönlendirmiştir. Bu çerçevede deneyim kazandırarak mezun ettiğimiz öğrencilerimizin mesleki hayatı boyunca kendisine ve ülkesine yararlı bireyler olarak okulumuzdan ayrılması adına gerekli tüm imkanları kendilerine sunmak için çalışılmaktadır.